Tablolar dersinde bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Table'ın bittiği yerde bir table daha başlatalım. Hem rowspan hem colspan'i beraber kullandığımız güzel bir uygulama olsun diyelim. Haydi bakalım. Şimdi bir tane H bir etiketiyle başlık, başlık oluşturmak istiyorum. Bilişim teknolojileri alanı diyelim ki ders programı. Bak şimdi. Oldu ya ders programı. Hatta H bire bir tane, yavaş yavaş alışın bunlara da. Bakın bir tane böyle stil verebilirim buna. Diyeyim ki text align center olsun. Bunları C S S'te hepsini, hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Text align center olsun bu H birin sayfadaki hizalaması. Daha sonra table'ımı açıyorum. Table border'ın biri olsun ki görünsün. Table açıldı. Table'ın içerisine bir tane caption başlık yazıyorum. Diyelim ki haftalık ders programı. Peki. Daha sonra caption bitti. Hep böyle düşüneceksin artık. Ne öğretmişti Onur Hoca? Önce thead, sonra tbody, sonra tfoot. Tamam. Thead'imi yazayım. Girdim içerisine. T R'mi açmam lazım. Bunu unutmuyorum. dört tane saatim olsun mesela. O zaman T H çarpı dört ve tab. Çok güzel. Şimdi buradaki sütunun başında gün olsun. Burada mesela uzatmamak için örnek on saat ya da on iki saatlik bir program yapmayacağım tabii. Saat bir diyelim. Buna saat iki diyelim. Buna saat üç diyelim. Şurada da mesela bir şöyle Shift on, Ctrl C, Ctrl V. Buna da saat dört diyelim arkadaşlar. Peki. Oldu mu şimdi bunlar? Oldu. Thead'den çıkıyorum. T-body'yi açıyorum. Açtım. Evet. Şimdi T-body'de ben ne yapacağım? Bir tane T R açacağım. Çünkü table datayı yani sütunu T R olmadan oluşturamıyorum. O zaman benim başka neyim olacak burada? dört tane T D'm olacak. Çarpı dört bu sefer. Oluştum dört tane T D, T D oluştu. İlk T D benim için gün olan mesela pazartesi olsun. Pazartesi günü, günü kapsıyor ya ilk başlık sütunu. İkinci de şimdi burada diyeyim ki iki satırı birleştireceğim burada. İki satırı birleştirmek için ne yapmam lazım? Bak gene T D içerisine girdim. Dikkatli ol. Rowspan iki. Buradaki iki satırı birleştirdim. Dedim ki buna. Ne demek bu? Bugün matematik var demek değil mi? Heh. Şimdi sonrakine geldim. Burada dedim ki bilişim. Sonrakine geldim. Burada dedim ki yine burayı da mesela bu sefer iki tane sütunu geliş-, birleştirelim. Colspan iki diyeyim. Buraya da diyorum ki yazılım Geliştirme dediğim kaydettim. Şimdi bundan sonra ben bir tane daha T R açacağım. Pazartesi de matematik rowspan iki, tamam, doğru, sorun yok. Bir tane daha T R açayım buraya şimdi. Gireyim içerisine. Bu bana salı gününü tutsun. Yine tabii dört tane çarpı dört tab. Şimdi diyeceğim ki ben salı günü, salı günü buraya da hemen şöyle yapayım. Türkçe, fizik, kimya. Daha sonra bir tane daha T R açayım. Bunun içerisine de T D çarpı iki diyeyim. Neden? Bakın şimdi. İlkine diyeceğim ki tabii gün ya, iki günü tutuyor. Çarşamba. Buraya da şimdi colspan yazmam lazım. Neden? Hatırla. Colspan tam dört tanesini birleştireceğim. beş tane vardı. Bir tanesi çarşambayı tutuyor. Bakalım. Colspan dört yaptım. Colspan dört yaptım. Buraya da diyelim ki proje çalışması. Şimdi T-body'den sonra T-foot yaptım. T-foot'ta da T R'mi açtım, kapattım, girdim içerisine. T D'mi açtım, kapattım. Bu sefer de beş tane sütunu birden birleştireceğim için beş dedim. Burada da dedim ki not, işte dersler kırk dakika sürmektedir dedim arkadaşlar. Olay bu. Kaydettim bunu. Kaydettim bunu. Open with Live Server'da açtım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bilişim teknolojileri alanı ders programını ne yaptı? Burayı bakın ortaya aldı. Doğru mu? Bunu ortaya aldı. Haftalık ders programı caption. Gün olarak pazartesi, salı, çarşamba, not dersler kırk dakika sürmektedir. Ben ne yapmıştım burada? Pazartesi günü saat birde matematik, saat ikide bilişim, saat üç ve dörtte yazılım geliştirme. Ha, salı günü burada ben hani Rowspan'le birleştirdim ya artık senaryo gereği. Yine matematik, Türkçe, fizik, kimya. Çarşamba günü Colspan'le dördünü birleştirdim. Proje çalışması, en alt notu da tfoot kısmında değerlendirdim. Dersler kırk dakika sürmektedir. bir, iki, üç, dört, beş tane sütun olduğu için colspan beş dedim. Bu uygulama ile benim öğrencim şu an Colspan, rowspan, border, table, thead, tbody, tfoot, tr, td hepsini öğrenmiş oldu. Neden? Çünkü dersin başlangıcında çok güzel mantık verdik biz. Şu mantığı bir daha elden geçirelim mi? Ne dersiniz? Bakın, kontrol A diyelim burayı, silelim. Büyütelim buradaki penceremizi. Dersin başında yaptığımız anlatımı bir daha yapalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, şuradan kalemimizi alalım. Ben tablo yani table etiketi ile bunu açtığım anda ve kapatınca bu bana ne yapıyor kıymetli arkadaşlar? Şöyle kocaman yapayım. Bu bana tabloyu oluşturuyor. Canlar, ben bunun şimdi içerisine girdiğimde ya da şöyle göstereyim madem bir iş yapıyorum. Şimdi tabloyu açtım, tabloyu kapattım. Ne oluştu? Tablo oluştu. Şimdi ben buraya geldim. Bir tane T R etiketi açtım. T R etiketi açtım. Ve T R etiketini kapattım. Bu bana ne oluşturdu arkadaşlar? Bakın. Bu bana şurada bir tane satır açtı. Ama ben hücreyi oluşturmam için kesinlikle bunun içerisinde ne yapmam lazımdı? T D yani table data, T D yani table data ve bundan kaç tane istiyorsam bir tane daha yapayım. Böylelikle burası ne oldu bu sefer arkadaşlar? Bakın. Şimdi anlaştık mı? Anlaştık hocam. Peki. Şimdi şuraya gelen başlık, bir de onlardan bahsedeyim. Şuraya gelen başlık neydi? Caption etiketindeydi. Caption etiketindeydi. Yukarı yazdığım esas baş, esas başlık ise o zaten H bir'di. Onu zaten biliyorsunuz. Tamam. Gelelim şimdi colspan, rowspan kavramlarına tekrar göz atalım. Arkadaşlar, ben şimdi bir satır daha açıyorum. Bakın bunu da şu renkle yapıyorum anlamanız için, eşleşmesi için. T R'yi açtım. T R'yi kapattım. Tamam mı canlar? Şurada T D açtım. T D kapattım. Sonra hatta şöyle pratik bir şey yapabilir miyim? Bakıyorum.
Açtım, kapattım. Ops. Açtım. Kapat. Ops. Açtım, kapattım. Ne oldu benim elimde şimdi? üç tane ne oldu bakın. Şöyle devam edelim. Bu T R sayesinde şu satır oluştu. Bu T D'ler sayesinde bir, iki, üç. Ne oluştu yavrum? Bakın. Buradaki sütunlar oluştu. bir, iki, üç. Mesela A, B, A, B. Şimdi kıymetli arkadaşlar, ben burada e, bir tane daha şunun aynısından oluşturduğumu düşünün. Rowspan ve colspan'ı örnekleyeceğim çünkü. Burası da aynısı oldu mu? Oldu. Şimdi kıymetli arkadaşlar, rowspan çalışırken bakın şu iki tane satırı birleştireceğim. O zaman ben ne diyorum? Buradaki T D'nin içerisine girip diyorum ki rowspan kaç tane satır birleştiriyorsam eğer, kaç tane satır birleştiriyorsam eğer bu hücrenin T D'sine giriyorum. Bununki kim? Burası. Buraya diyorum ki buraya sen diyorum şimdi burada sen burada rowspan rowspan iki olacaksın ve burayı birleştireceksin. Rowspan iki olacaksın, burası birleşecek. Sen de diyorum buraya geleceksin. Neresi burası? Bir tane daha şundan oluşturmuştuk, hatırlıyor musunuz? Şundan bir tane daha oluşturmuştuk aşağıda. O da bu, buydu. Bunu tutan ikinin olduğu yerde geleceksin. Buraya da colspan iki dediğin anda o zaman da bunlar birleşmiş olacak arkadaşlar. Netice olarak biz şimdi table etiketinde caption ne işe yarıyor? Tablo table etiketi ne işe yarıyor? Thead, tbody, tfoot. Daha sonra table row satırı oluşturuyor. T R table head sütun oluşturuyor ama başlık sütunu oluşturuyor. Table data T D satır sütunu oluşturuyor ama satır içi body'deki satırların sütunlarını oluşturuyor dedik. Aynı şekilde tfoot'la da en alt kısmı not bırakmak için kullandığımızı belirttik. Bununla beraber bu derste bitirelim. Sonraki derste devam ederiz.